Dün saat beş buçuk civarıydı. Bir ses geldi. Dışarı çıktım. Bir baktım bir anne elleri kanlı falan dışarı çıkmış bağırıyor. Koştuk hemen müdahale etmek için. Kız çocuğu salonda uzanmıştı zaten kanlar içerisinde. altı yaşındaki çocuğun da gözünde bir darbe vardı. Kafasında bir darbe vardı. Ee, çocuğu, kız çocuğun nabzına baktım zaten ölmüştü. Ee, diğer çocuk zaten titriyordu. Onun üstünü falan değiştirdik. Bir su içirdik falan. Olay öyleydi. Ondan sonra ambulans geldi.
Anne bağırıyor. Bütün mahalle dışarı çıkıyor.
Yo, anne bağırınca biz gittik. Meğersem anne sabah çıkıyor evden. Nüfusa gidecek diye. Ee, akşam beş buçukta gelince kapıyı açınca çocukların orada olduğunu görüyor. Tabii ondan sonra çığlık atmaya başlıyor. Ondan sonra biz de tabii onun üzerine müdahale ettik. Ama ondan önce bir şey görmedik, duymadık yani. Benim bildiğim herhalde üç dört tane çocuğu varmış. Ee, kocası yok. Ee, çocuklar küçükler zaten. altı yaşıyla on, on iki, on üç yaş araları. Temizlik işi yapıyormuş kadın şurada. Tekstil temizleme işlerine uğraşıyormuş. Yani benim bildiğim bu. Yani ben görmüyordum.
Daha
Yani görsem bile tabii insan aklında tutmuyor. Ama ufak çocuğu görmüşüm yani. altı yaşındaki darbeyi yiyen çocuğu görmüştüm.
Ne zaman?
Daha öyle bir şey olmadı. Bilmiyorum. Yani ben girdiğimde zaten etraf dağınıktı. Şimdi hırsızlık diyeceksin. Hırsızlıkta da o kadar şey olamaz yani. Bir çocuk öldüren vahşet yani, başka bir şey değil.
Peki o küçük çocuk bir şey diyor muydu size?
Şoktaydı zaten çocuk. Bir şey diyemiyordu.
Gözleri şişkin. Ambulansa binince gözleri şişmişti.
Ve gözü şişmişti. Zaten darbeyi buradan yemişti. Bir de arkadan yemişti.
Ben gördüm tamam, gözleri şişmişti.
Annesiyle bir çocuk gitmişlerdi. Kızla o ufak çocuk varmış evde. Zaten olay onların başına geliyor. Anne kapıyı açınca görüyor orada.
De ilk bak.
Hiçbir şey gelmedi. Yani biz sadece dediğim gibi beş buçuk civarı annenin çığlıklarıyla dışarı çıktık.
Şüpheli biri geldi gitti mi hiç duydunuz mu?
Hiç görmedik. Biz içeride çalışıyoruz ya. Hani zaten olay öncesinde ya- yapılan bir şey yani. Minimum bir buçuk iki saat önce yapılmış bir şeydi.
Çünkü kanlar artık kurumaya başlamıştı. Siz... Anne zaten sabahtan beri evde yok. Annenin gelmiş olması saat beş buçuk zaten. Beş buçukta olay oluyor. Yani çocuk, yani kanların donması, kızın ölmesi, morarmaların başlaması minimum bir buçuk saat önceydi yani.
Ortaya çıkıyor.
Tabii ondan önce de olabilir.
Anne anne gelince ortaya çıkıyor.
Tabii anne gelince ortaya çıkıyor.
Peki
Büyük bir ihtimalle açmış zaten, kapıda zorlama hiçbir şey yok.
hmm.
Ufak çocuk kapıyı açıyor yani. Kapı çalınıyor, kapı açılıyor.
Çok fakir. Kadın temize gidiyor, geliyor evde.
Kaç çocuk var?
Dört çocuk.
Eşi nerede?
Almanya. Bir tane işte gitti. Yaş on dört on beş kızı işte gitti. Bu Muhammed Ali iki ikisi zaten Meryem vefat etti.
Okula gidiyor.
E, okula gidiyor, anne beraber Beyazıt gitti. Kimlik için gitti.
Sadece
Bir tane çocuk altı Ahmet var ve Meryem evde var. Geldi böyle. Anne geldi, kapıyı açtı böyle gördü.
Nasıl sigorta nerede bu?
Kimse yok burada. Akraba burada yok. Ben koşa, ben koşum burada geliyor.
Hepsi Almanya'da.
on iki sene ben burada yani komşum.
kaç?
Bir sene olur, bir sene buçuk.
Ne lan?
Hem bir, bir sene buçuk geldi.
Şanslı abla. Ha bu, ha bu sene buçuk bu eve gelmiş.
Ha, evet, evet.
Şanslı Türkiye'ye.
on iki sene başka mahalle oturup burada oturdu.
Burada yerli.
Bayağıdır Türkiye'deydi yani.
Evet.
Yerli on iki seneden
on iki sene o Türkiye işte bu kadın. Ben gittim hastane dün. Ahmet iyi. Bas anne ya kafa gitmiş.
kafa gitmiş. Dilemiş.
Dinmiş.
Kafa yemiş.
Evet. Ben görmedim kadın.
İzin vermiyor.
Vermedi.